Bizim taksiye gidiyoruz. Cancun'dan tekneye, bizim Isla Mujeres'e geçmek için. Evet. Özlemişim ya, La Kika. Herkese selam. Tekrar Isla Mujeres'e döndük. Abimle beraber geldik. Tekne şu anda tamamlanmış gibi. Çok az bir şey kaldı. Yani bir üç dört günlük işi kaldı. Ama birçok şey tamamlandı. Hani arkaya dingimizi astık, motorumuzu buraya koyduk. Barbekü şu anda çalışıyor durumda. Ön tarafta abimi görüyorsunuz, fok balığı gibi uzanmış durumda. <laughs> Minderlerimiz, her şeyimiz tamamlandı. Şu anda Cozumel'deyiz. Burada demir atacağız. Burada El Cielo'ya tekrar bir uğramak istedik. İnanılmaz güzel bir yer. Daha önceki videomuzda görmüşsünüzdür. Markus'larla beraber, Tuğba'yla beraber, Rüzgar Nereye Eserse kanalıyla beraber diyeyim. Onlarla beraber demir attığımız yer. Tekrar oraya uğrayacağız. Bir gün orada kalacağız. Ondan sonra Tulum'a geçiyoruz. Akıntı tersten estiği için yaklaşık bir sekiz saattir motor basmak zorundayız. Yelken motor yapıyoruz. Teknede şu anda hiçbir sıkıntı görünmüyor. Her şey gayet güzel. Tekne şu anda Küba'ya gitmeye hazır gibi bir şey. Watermaker'ımız alındı, test edildi, çalışıyor, her şey normal. Sadece montajı kaldı. Döndüğümüzde montajı yapılacak. Onun haricinde yan tarafa bir e, merdiven yaptırmak istiyorum. Çünkü buraya gördüğünüz gibi dingiyi koyduğumuz için sıvı platformu kaldırdık. O yüzden yani demir atacağımız yerlerde dingiyi indirip evet buradan denize gireceğiz ama böyle seyir halindeyken gördüğümüz güzel bir koyda falan yüzmek için bu kadar uğraşmak istemiyorum. Bu yana ikinci bir merdiven yaptırtıyorum o yüzden. O tamamlanacak. Eray Türkiye'ye geri döndü. Artık Eray benimle olmayacak. Ben tek başımayım. Ondan dolayı da benim windlass yaptırmam gerekiyor. Irgat yaptırmam gerekiyor tekneye ki rahat bir şekilde kendim demir atabileyim. Şu anda haftaya ırgat geliyor. Dönüşte o da takılacak. Yani bir haftaya tekne bitmiş duruma gelecek. Her şey çok güzel. Yolculuğa başladık. Çektiğimiz videolarla devam edeceğiz.
Evet, şimdi abim suyun maviliğini görünce dayanamadı, eline cep telefonunu aldı. Şu maviliğe bakın ya. Oh. Bak ileride daha da mavilik geliyor abi. Oy oy oy. Burada derinlik ortalama otuz fit, yani on metre falan bir derinlik var. Akıntı bizden yana. Ortalama altı knot hızla gidiyoruz. Birazdan yelken açacağız. Rüzgarımız on bir on iki knot. Güzel bir seyirle Cozumel'e dönüyoruz. Cozumel'de tekneyi marinaya bırakacağız. Araba kiralayıp Tulum'a doğru yola çıkacağız. Playa del Carmen'de kalacağız. Playa del Carmen'den Tulum'a geçeceğiz. Evet, Cozumel'de yine bir fırtına. <laughs> Ne zaman gelsem fırtına arkadaş burada ya. Ama ve lakin biliyorsunuz tekne upgrade yaptık. Artık bir damla su almıyoruz.
Kupkuruyuz. Gayet güzel. Her tarafa çıkıp gene birazdan banyo yapacağız ama en azından şurada otururken ıslanmıyoruz artık. Şöyle gördüğünüz gibi beyefendi kupkuru oturuyor burada. Ama dışarıya bakın.
Lan benim mayom var. Ben dışarı çıkacağım.
E, giy mayonu çık.
Lanet olsun, lanet olsun.
Evet, dinginin içindeki şeyi açtık mı? Açmadık. Tabii. Bu dinginin içindeki şeyi açmazsanız içine su doluyor. Dingi ağırlaşıyor. Onu açmanız lazım ki dinginin içindeki su dışarı dökülsün. Çok ufak bir ayrıntı. Ama aşırı ağırlıktan dolayı şu anda hiçbir şeye yani zarar verecek durumda değiliz. Evet. Bu arada kahvemi yaptım. Şu güzellikte artık kupkuru bir şekilde oturup da kahvemi içmek istiyorum. Marina'ya doğru yoldayız. Ortalama akıntı bizden yana. on bir knot rüzgar var. beş buçukta gidiyoruz. Heh. Gaza gelmiş bir Türk hemşo. <laughs> Hemen banyo yapmaya çıktı. Aa. <laughs> O minderleri yaptırmamızın amacı bu zaten. E şimdi feribottan indik. Playa del Carmen'deyiz. Ve feribot çıkışı manzara böyle. Birazdan araba kiralayacağız ve Tulum'a doğru. Herhalde bir, bir saat falan sürüyor buradan Tulum. Tulum'a geçeceğiz. Şu anda araba kiralayacak yer bakıyoruz ama telefonum internet olmadığı için önce bir yemek yiyeceğiz. Yemek yerken de Wi-Fi bulacağız. Yani Wi-Fi olan bir restoranda yemek yiyeceğiz. O sırada araba kiralayacağız ve kalacak yer kiralayacağız. Playa del Carmen'de zeybek oynuyorlar. <laughs> Sabahın sekizi, yeni uyandık. Cenote'ye geldik yine. Tulum. Önce shower yapmamız gerekiyormuş, duş almamız gerekiyormuş, zorunluymuş içeri girmek için. Duşumuzu aldık. Ha, Cenote burada. Şöyle göstereyim. Şu anda Tulum'daki tapınaklara geldik abimle. Bugün doğum günüm. Doğum günü hediyesi olarak abim beni beş kilometre yol yürütüyor. Buradaki tarihi görecekmiş. Gösterelim bakalım <laughs> tarihi abime. Merdivenlerden çıkıyoruz. Abi bittim ya. Bu tapınakların olduğu yere giriş kişi başı kırk peso. Yani ortalama iki dolara falan tekabül ediyor. iki dolar yirmi sente falan tekabül ediyor. Biliyorum dolar şu anda Türkiye'de dokuz buçuğa çıktı. Evet, gene bir iguana. <laughs> Burada kedi köpek yavrusu gibi her yerde iguana var. Bakın şurada da çok güzel bir manzara var. Ablam da geçilmeyecek yere geçmiş, çok güzel bir poz veriyor orada. Maalesef her yeri kapatmışlar. Hiçbir yere inemiyoruz. Hiçbir yere giremiyoruz. Sadece etrafında dolaştırıyorlar. Ama yani normalde arkamdaki tapınağı görüyorsunuz. Hemen burada merdivenler var. Merdivenlerden aşağı doğru direktman plaja iner, iniş var. Çok güzel yermiş de keşke kapatmasalardı. Evet, sonunda cenotenin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Buradan da çıkıyoruz.